Var ya, ya tam kavga edilecek adamsın da ben şey değilim hani ben müsait değilim ha. Yani gerçekten ben müsait değilim. Hmm.
Düşman mı, düşman mı geliyor, hırsız mı geliyor bilemem ki. Ben gece titreyerek yatıyorum. E, annem babam öldü diye.
İyi. Mesaj atmasan da güzel güzel uyusan bayılı bayılı.
Hmm.
İstediğin gibi üstün başın açık, kapılar bile açık. Adam gibi yatsan olmuyor mu?
Heh.
Niye siz, siz ağzınız durmuyor o zaman? Ben küfür küfür ediyorum.
Ha?
Onu onu ettin.
Ben sana kü- hiç küfür etti mi? Derim ben.
Ettin.
Anana babana yemin eder miyim? Ben sana, senin anan baban yok.
Ederim, ederim.
Ben sana inanırım.
Heh.
Senin işte bak kadının kalpten gitti diyor.
E, yapacağım ben anamı. E, ka kalp sorunluğu vardı karıda.
O kalp sorumluluğu işte öyle kolay olmuyor biliyor musun? O kalp, tansiyon, şeker normal çıkmıyor.
Oluyor çocukluktan beri kalp sorunluğu varmış. E, a, hani öyle diyordu annem.
Kimin çocukluğundan beri lan? Çocukluğunu biliyor musun lan sen hanımın? Ablamın çocukluğunu biliyor musun sen?
Sen onu boş ver. Bölgeyi tanıyor musun?
Bilmiyorum ama kendi öyle diyordu.
Bizi o bölge çıkar.
Emine bu eşeğin başı niye ters tarafta? He? <laughs>
Unutma gün ola arman ola. Yoğurdum ayran ola, bize her gün bayram ola. Çatla da patla. Aa!
Siz bir eline öne varılmaz ki.
Ulan Allah senin gibi adamları herkesten uzak tutsun.
Varılmaz ki. Ben kimin izinsizi?
Ya iz...
İki değil, üç değil, beş değil. Veba mikrobun, mikrobundan daha tehlikeli bu adam. Veba mikrobundan daha tehlikeli. Ulan sen ne Allah'ın belasısın be. İllallah ettirdin bizi ya.
Almasın zaten.
Kaç gündür illallah ettirdin ya. Öyle bir mikrop için değmez.
Kendini. Senin yüzünden migren ağrılarından bak yüzüm gözüm şiş. Vallahi migren ağrılarına gark ettin beni yani.
Elli defa hayır desen yine bu olay bu. İki defa iki dört. Hayır. Senin hayır kadın Allah cezanı versin be.
Ben yüzüme demiyor bunu.
Hı.
Ben ayrıl, oradan ayrılınca evime tabii arkamdan konuşar, konuşurlardır da.
Hı.
İşte anne biz bunu tanımıyoruz. Biz bunu hiç görmedik. Çile bıraksın geçsin.
Hı.
Çile bıraksın geçsin e, demiş.
Hı.
Bu da bir birinden ben Selçuk işte oradan Fatma olsun, kızlar olsun.
Kim demiş bunu? Selçuk mu demiş? Ha. Hı.
Öyle demiş.
Hı.
Yüzüme de dedi ben bir oraya vardığımda. Dedi hayır.
Dedin mi bana böyle bir şey? Bak sana var ya. Gerçekten böyle bir uçarım buradan. Hani elimden kimse alamaz. O yüzden sen artık dedim demedimden bırak. Bak beni de çıldırtma.
Bunlar mesela bana e, e, kötü şeyler söylerse ben de küfür ederim.
Hı.
Ama onlar bana bir şey bir şey demese ben de demem.
Hı.
E, Niksar'da.
Kim?
Bayakı dediğiniz karı.
Kim diye?
Bayakı dediniz ya.
Ne dedim?
Bayakı dediniz ya, ağzıma almam bunu ben.
Bayaka mı dedim diyor, ne diyor?
O da gelmeye gelme dedi. Niye niye gelmiyormuşum dedim.
Hı.
Geleceğim her, her günde bu eve geleceğim dedim. Kimse de karışamaz dedi.
Dur bela. Ya. Ee sonra?
Kendi de dedi zaten.
Ha?
Benim evime dedi kimse dedi karışamaz dedi. Gele, geleceğim de dedi. Kim karışabilir dedi.
E gelme mi dedi, gel mi dedi?
Kimse karışamaz dedi. Kim karışabilir dedi benim evime dedi. Niye gelmiyormuşsun dedi.
Abla yalan konuştu.
Gerçekten mi böyle? Bir dakika, dur bir dakika abicim ya.
Hayır abla.
Sen de bir alemsin.
Tamam tamam.
Bir dur ya. Vallahi ya sen de ben sana ne diyorum? Sen de şöyle bir duruşun olsun ya. Bir, bir dik dur şöyle bir duruşun olsun.
Tamam.
Yani insanı da erkeklerden soğutuyorsun. Bir dik dur şöyle. Hanımefendi gerçekten mi bunu söylüyorsunuz?
Bu bayana dedim. Bak abla ben sana bugün borç alayım. Ne istiyorsan yarın da sen bana alırsın. Uğur, sen de şey alsın.
Hadi ben de söylüyorum. O kadına ne yaptıysan bana da yap.
Sen, ben, sen, ben yapmadım. Sen mi? Sen, sen de değilsin. Sen değilsin erkek.
Şuna bak. Sapı oynuyorsun.
Ay senin gibi erkek olacağım ama hiç zaten olmayayım yani. Daha ne yapmayı düşünüyorsun Sinan?
Hayır.
Unuttukça yeniden kuduruyorsun.
Hayır.
İstediğin kadar hayır de.
Hayır.
Hepsi kayıtlı.
Hayır.
Kayıtlı teklif dedin.
Hayır.
Kayıtlı.
Hayır.
Kendi arzunla rızanla konuşmadın mı oğlum?
Hayır.
Hayır.
On kere mesaj atmışsın.
Hayır. Hayır.
Buna hayır demenin bir anlamı yok.
Hayır.
Delikanlı gibi söyle be. Ben olsam delikanlı gibi.
Hayır. Delikanlı gibi söyleyeyim hayır. Sen bile olsan evime gelemez. Bir lafım daha var.
Söyle.
Hayır.
Sana anne gibi davranıyormuş. Sen de ona Arife anne diyorsun.
Kim?
Arife teyze.
Anne davranıyordu.
Arife.
Hep bunlar saçma saçma.
Nasıl davrandı?
Saçma.
Nasıl davrandı?
Mesela Hamide olsun.
Hı.
Oğlum. Bunlar az şeysi yine.
Hı.
Oğlum. Ne her şeyim bir tanem parça. Hamide Eroğlu bana dünyanın ayıplarını taktı. Bir şey demeden. Bir gün oraya gittim. Torunu var Mustafa. Ee, yemek yiyor burada.
Nereye gittin? Nereye? Nereye gittin?
Hamidelerin birinci evine.
Hı.
Oradan e, kek falan yapmıştı annesi.
Hı.
Hele dedi sabahtan her şeyi kaldırıyor dedi.
Hı.
Bundan sonra e, torunu sünnet olmuş. Bunu bakarak e, benim e, oğlum adam oldu erkek.
Eh, sakin olacağım bugün, kendi kendime söz verdim.
Sinirlen sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum, yok çalı falan, Allah Allah, bütün köyü aradık.
Var.
Nerede?
Var. Ne yapacaksın ki?
Gösterseydin o zaman.
Yemek yap, içe. Sinan banyo yapacağım.
Hı.
Çay var. Her gün dükkan mı? Çay Sinan, Sinan çay yap, içek. Çay yap, içe. Yemek var mı? Sinan çay yapak, e, sanki orası dükkan mı? E, kimse de demez ki sen niye buraya gelin diyemez.
E demişler.
Diyemez.
E demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez. Ki Allah şükür kimseden bir kuruş değil, bir milyon da istemem. Hep terimine kazanırım. Gibi söyleyeyim hayır.
Delikanlı gibi.
Öyle bir şey.
Hı.
Oradan bir buraya e, köpek geldi. Şey arabanın yanına. Anam dedi çok e, saldırır dedi. Neme gerek dedi. Adama saldırır dedi. E, beni sinirlendirdi.
Püh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
Aldım geldim. Simitçiden. Oradan verdim. Bir de sabahına şimdi bu bana simit, şey, poğaça alacak. Simit alacak.
Almamış.
Geldim. Dedi ben keriz miyim dedi, simit alacağım sana dedi. Ben şimdi mesela seni hiçbir zaman hayatımda görmedim. Sana ben çilek götürüyorum.
He. He.
Mesela hayatımda görmeyeyim diye öbürleri beni tanımayacak mı?
He.
Ben malzeme götüreyim sana. Niye tanımayayım ki?
Ne işin vardı o mahallede? Yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma.
Başladın mesajlara.
Evet.
Hiç utanmadım.
Evet, niye utanayım?
E utanma yok ki sen de utanasın. Utanma duygusu olan utanır. Utanma duygusu olmayan nasıl utanacak?
Niye utanayım ki?
Yani Mustafa ile Hamide'nin arası bozulmuyor yani.
Nasıl bu bozulmuyor?
Yani boşamıyor karısını yani.
Aslında boşar, niye boşamasın?
Yani senin bütün uğraşmaların boşa gitmiş Sinan.
Yani sen ne kadar mesaj atarsan at, Allah. O eşinden ayrılmayacak yani.
Çektiğin mesaj.
Dedim ki, dedi ki Sinan dedi, kardeş dedi, buyur abla dedim. Bana dedi, bugün dedi sen ısmarlayacaksın simidi dedi. Poğaça fark etmez dedi. Aldım geldim. Dümdüz gittim.
Hadi. Seni Tayfun bu köşede görseydi ne yapardı?
Ne yapacaktı ki?
Sen kendin söylüyorsun, önüne çıkıyor, gelme diyor ya, ne yapardı sence? Kendi kendi konuşuyor.
Ne yapacak? Gel şu alnımdan öperdin. Ne, ne yapacak?
Yüz yüze gelince sus pus oturdun ya, hiç ağzını açıp tek kelime söyleyemedin.
Hayır. Hayır.
Nasıl hayır hayır be? Hayır deme artık.
Hayır.
Ya ne hayır? Adam